Geldik. 5000 lira değerindeki soru. Sorumuz gelsin. 13 gün önce günlerden pazarsa bugün günlerden nedir? A. Cuma, B. Cumartesi, C. Pazar, D. Pazartesi.
Şimdi bunu aslında düşünsem ben şu an sağlıklı düşünebilsem bulurum. Buna eminim ama ben şu an onu düşünecek durumda değilim. Aklım bir karış havada. Seyircilere sorma joker hakkımı kullanmak istiyorum burada ben.
Tabii.
Onlar benim yerime düşünsünler.
<laughs> Sevgili seyirciler, 13 gün önce günlerden pazarsa bugün günlerden nedir? A. Cuma, B. Cumartesi, C. Pazar, D. Pazartesi. Süreniz 10 saniye. Meryem Hanım, sevgili seyircilerimiz %73 ile B şıkkını işaretlemişler. Ona en yakın %11 ile C şıkkı.
<laughs> Şimdi ben de bir şöyle bir düşündüm. Ha, riske de atamıyorum. O zaman 50, ya yarı yarıya joker hakkımı da kullanayım. Kullanayım. Çünkü oğlum tembih etti bana.
Kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum, evet.
Meryem Hanım yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki şık eleniyor. B. Cumartesi, D. Pazartesi.
Evet. O zaman B cumartesi diyorum. Son kararım. Seyircilere çok teşekkür ediyorum. Beni affetsinler, küçük oğlumun uyarısı üzerine bunu yaptım. Bana telefonda sürekli çünkü direktif verdi buraya gelmeden. Teşekkür ederim.
Sorumuz geliyor. Bir karat elmas kaç miligram ağırlığındadır? A 50, B 100, C 150, D 200.
Yani emin değilim dedi ama genelde hani şak diye söylediği de olur yani. Hani doğrudur. Ben görümceme güveniyorum. C şıkkı 150 son kararım.
Ölçüsü 80 derece olan açı nasıl açıdır? A doğru, B dik, C dar, D tam.
Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Sevgili seyirciler, ölçüsü 80 derece olan açı nasıl açıdır? A. Doğru, B. Dik, C. Dar, D. Tam. Süreniz 10 saniye. Vahit Bey, sevgili seyircilerimiz %70 ile C şıkkını işaretlemişler. Ona en yakın %18 ile B şıkkı.
Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Ben de seyircilerime güveniyorum. C şıkkı dar son kararım. Teşekkürler.
Vahit Bey, canları korumakla yükümlüsünüz. Matematikte hangi adda bir sayı grubu vardır? A. Samimi sayılar, B. Dürüst sayılar, C. İçten sayılar, D. Doğal sayılar.
Bu sorunun cevabı da D şıkkı ve doğal sayılar son kararım.
<laughs> Sırada üçüncü sorumuz var Doğuş, 2000 lira değerinde. Sorumuz geliyor. Hangi sayı hem 2'nin hem 3'ün hem de 5'in katıdır? A 20, B 40, C 60, D 80.
Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum Kenan Bey.
Doğuş Yenişen telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerlerini tanıyoruz Doğuş. Doruk Yenişen, Safa Yasin Öztürk, Yılmaz Çağlı. Kimi arayalım?
Safa Yasin Öztürk'ü aramak istiyorum.
Yakınınız nedir?
Kendisi arkadaşım olur. Tıp okuyor kendisi.
Matematikle arası iyi midir?
Matematikle arası iyidir. En azından ben öyle düşünüyorum. Umarım yardımcı olacaktır.
Umarız doğru cevap verecektir.
İnşallah.
Hangi ismi kullanır Safa Yasin?
Safa.
Safa, iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
İyi akşamlar Kenan Bey. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Doğuş'ta yarışıyoruz. Bir soruda takıldı.
Çok güzel.
Sana danışmak istedi. Hazır olduğun zaman soruyu Doğuş okuyacak. 30 saniye süren olacak. Hazır mısın?
Tamamdır. Hazır.
Doğuş.
Hangi sayı hem 2'nin hem 3'ün hem de 5'in katıdır? 20, 40, 60, 80. Hangi sayı hem 2'nin hem 3'ün hem de 5'in katıdır? A 20, B 40, C 60, D 80.
60 olması lazım. Doğuş.
60 mı diyorsun Safa?
60. Aha.
Tamam Safa, teşekkür ederim. Sağ ol. C şıkkı 60 son kararım.
Kafa hesabıyla aran çok iyi değil galiba Doğuş.
Matematikle benim aram çok iyi değil Kenan Bey.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Sırada dördüncü sorumuz var Doğuş.